Evet arkadaşlar, bugün yirmi üçüncü harfin Lam harfini işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet, defterlerinizi açın öncelikle. Arkadaşlar göreyim de. Evet, herkes açmış. yirmi üçüncü harfi Lam harfi. Evet. L, Li, Lu. L, Li, Lu. Evet. Yazın siz. Ee, tamam. Len, lin, lun. Len, lin, lun. Evet, yazdım. Şimdi arkadaşlar biz genellikle buradan devam ediyorduk ya. İşte e, şimdi buradan devam edeceğiz. Cezimli L. Arkadaşlar B'yi öğrenmiştik. Hatırlıyorsunuz. İkinci harfimizdi. Ee, evet. Bel. Bel. Evet. Beli, beli bizi de yazı. Arka beli bizi. Burada da en komik kısmı var. Belle. Belle. Sırtını belle. Espri yaptım. Elle. Bir şeye elle. Bu arada arkadaşlar ben şunu fark ettim. Ee, bu L harfiyle oluşturulacak çok anlamlı şeyler var. Yani şu bir çok da anlamlı olması iyi ama neyse. Arkadaşlar e, hepsinizi de, hepsini defterlerinize yazdıysanız hoşça kalın diyorum. Ama öncelikle e, diğer gün, yani diğer dersimizde etkinlik için malzemeleri söylüyorum. Bir tane A dört kağıt, e, bir tane makas, bir tane bant, e, belki gerekli olmazsa yapıştırıcı da bulundurabilirsiniz. E, sonra bir tane e, keçeli kırmızı kalem, yoksa tahta e, kırmızı kalem de kullanabilirsiniz. Ben öyle yapacağım. Bir tane de keçeli mavi kalem. Açık olacak. Şöyle yani. Evet arkadaşlar, bir dersimizin de daha sonuna geldik. Diğer dersimize hoşça kalın.